Bir kalp yapmayı çok severiz çünkü. Açılsın, karanlık fabrikada başlasın. Ne olmuş buraya?
Her yer kapkaranlık.
Sen bir git.
Yalnız topun top zıplarken dili dışarıda kalıyor.
Bu ne? Bu ne? Bunlar da varmış karanlık fabrika.
Lazer. Lazer ışınları nasıl geçeceğiz?
Bu.
Ay, arkadan geliyor. İyi kurtulduk.
Evet. Bu ne?
İlk bölümler kolay tabii.
Ha, 40.
Oh. İyi zincir kopmadı. <laughs> Şeyleri, böcekleri vurunca, böcek mi onlar her neyse, ona vurunca topun dili dışarı çıkıyor.
Altın.
Mutlu oluyor ya.
Evet. Bak buranın ben buranın baganını biliyorum.
Dikkat et. Ne?
Bu.
Köşeye gelmek.
Köşeye girince zarar veremiyor.
Şu ana kadar hiç yanmadan ilerledik. Birkaç yerde Mete retry yaptı ama o da sayılmaz. Sayılır mı?
Sayılmaz.
<laughs>
Burayı hiç sevmiyorum.
Oo, burayı nasıl geçeceğiz? Dur. Of. Ya, yıldız almadın. Ucuz atlattın.
Dur başlat başlat.
Geçtin geçtin.
Retry'e basacaktım az daha.
Yok ya. Oo, nereden atladın?
Yeni birazcık daha.
Göze bak. Böceğin gözüne bak.
Aa!
Aa, bombacı çıktı bu.
Bombacı mülayim.
Mülayim. Aa, terazi gibi.
Terazi. Zaten.
Evet, bu bölümde karanlık fabrikada mülayimler gelmiş.
Evet.
Bomba atıyorlar.
Evet.
Kırmızı kuşak, mavi kuşak gitmiş.
Bomba.
Ormanın derinlikleri miydi?
Evet.
Ormanın derinliklerinde ninjalar vardı. Kara kuşak, kırmızı kuşak, mavi kuşak. Au! Au! Burada da bombacılar gelmiş. Koş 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 koş.
Burası sıkıntı.
Bombacı bu.
Ya.
Patladık. Olsun olsun, çok iyi.
Dur.
<laughs>
Ya olmuyor kardeşim.
Olabilir.
Hayır. Bunda patlama.
Aa, iyi kurtuldun.
Evet, bir kalbim gitti.
Olsun olsun. Ama bence normalde yanarsın yani öyle gitsen. Sen şansa bala. Huh.
Aa, burada da bir tane var.
Bombacı.
Bombacı. Gel.
Oo.
Ucundan atladım.
Ucuz atladın.
Hayır, üstünden atladım.
Hızlı, hızlı, hızlı.
Bu bölümü de geçtik.
Bombacı mülayim.
Oo, çok var mülayimlerden. Nasıl kurtulacaksın?
Ben bunun taktiğini biliyorum.
Nasıl? Kaç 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 kaç. Oo, ikisi birden patladı.
Böyle bir taktiği var.
Aa, burası çok zor. Geçmek imkansız diyecektim ki.
Birisi geçti.
Evet. Geliyor, geliyor, geliyor.
Hehe. Ben yemem bu numaraları. Tam bu tarafa gidiyor.
Ne yapıyorsun öyle olunca? Ne oluyor?
Bak bu tarafa gidiyor da bu tarafa gidiyor.
Ha, çarkların yönü değişiyor.
He, artık ben de böyle gidebildim.
Yaşasın. Bunu da süper modda geçtik. Çok iyi gidiyorsun şu anda.
Ama burası sıkıntı.
Nasıl atlayacaksın?
Hızlıca atlayacağım.
Oh.
Böyle.
İşte bunun üzerinde kalmak çok zor. Ben pıtık diye düşüyorum.
Bak.
Oo, gel de geç. Evet.
Aa!
Oo.
Korkma.
Son anda.
Ne diyorlar, korkma sönmez bu şafak.
<laughs> Evet, İstiklal Marşımızdan esinlendi.
Dur.
Resmen bitecek yani. Uf. Şöyle bir rahat nefes alalım. Checkpoint'e geldik.
Tamam.
Nasıl atlayacağız? Ha, o bize geliyor.
Ama burası sıkıntı.
E sen de bekle biraz iyice gelene kadar.
Bombacı mülayim.
Bombacı.
Yanıma patlama.
Aa, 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 süper taktik. Geri gider o.
Evet.
Çok iyi atlattın.
Sağ ol. Aynı taktiği bir daha yapacaktım.
Yok yok, retry falan yapma da şimdi. Bir an evvel gidelim.
Geçtim.